Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın Sultanhisar ilçemizden tüm izleyenlerime sevgiler, saygılar, selamlarımı sunuyorum değerli arkadaşlar. Sizleri bugün Sultanhisar ilçemizde Kelepir'in daha ötesinde dip noktadan 320 metre bir arsa tanıtım yapacağım arkadaşlar. Arsamız o kadar ucuz ki Aydın bölgesinin köylerinin daha ucuz altında imarlı arsa arkadaşlar. Bak tarla değil. Arsamızın şu an itibarı ile tapu kayıtlarında kargir ev olarak geçiyor. İçerisinde iki oda var. Ben size ayrıntılı olarak göstereceğim. Köşe başı bir arsa. Biz bunu arsa olarak satıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar konum olarak neredeyiz? Aydın Sultanhisar ilçesi. Sultanhisar ilçesi neresi? Sultanhisar ilçesi Aydın Denizli yol üzerinde. Aydın'dan arası 30 kilometre mesafede. Yaklaşık bilmiyorum ama sanırım burası 20-30 bin, belki 50 bin de olabilir bir nüfuslu bir ilçe. Tam resmi kurumların tamamı var. Eski bir ilçe arkadaşlar burası. Daha önce de Sultanhisar olarak Kavaklı köyünde, bölgelerde tanıtım yapmıştım, bahçe satmıştım. Şirin bir ilçemiz. Ankara yolu içinden geçer arkadaşlar.
Yani Ankara, Aydın'ı bağlayan, doğuya, Karadeniz'e, batıya, Kuşadası'nı, Didim'e bağlayan başka yol yok arkadaşlar. Tam içinden geçer. Şirin mi şirin, verimli mi verimli, güzel mi güzel. 10 numara bir ilçemiz arkadaşlar. Kelepir'in daha alt noktasında bakın tekrar söylüyorum. Bugüne kadar bu fiyatlar ben arsa çekmedim. Hiçbir problemi yok. Hisse yok. Tek tapu arkadaşlar. Videomuzu uzatmayacağım. Bunu ilk izleyen beni kaprosuna atsın ve alsın. Bakın tekrar söylüyorum, herhangi bir hisse problemi asla yok. Evet arkadaşlar. Biraz önce oğlan gösterdi. Arkamızda yeni yapılan inşaatlar. 3 kat imarlı arkadaşlar buralar. Evet. Bu binalarımızın görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar arsa burası. Tam bu köşe başı. Buralar içerisinde. Evet. Bu kapıya kadar arkadaşlar arsamızın içerisinde olan bir duvar yeri buralar. Devam ediyoruz. Bu köşe başı arsa olarak dedik. Cephesi oldukça geniş. Güney cephe arkadaşlar. Bakın devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Burası resmi sokak. Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Bu siyah kapının olduğu yerde bitiyor. Arsamızın cephesi 320 metrekare. Değerli izleyenlerim. Evet, şu çatıyı hep birlikte izleyelim. Bunu daha önce sahibi kendisi oturmak için üstünü kapalı sandviç panel ile kapatmış. Altına OSB koymuş. Direkt üzerine koymuş. Alan kişi bunun duvarlarını yapıp içerisine ev yapabilir. Şu anda arsamız kargir ev olarak geçiyor. Bakın bu sandviç OSB üstü sandviç panel tam direkt bir evin çatısı olarak düşün, sağlam bir şekilde yapılmış. Bunu dört duvar yapıp arasından bölüp hazır oturabilirsiniz arkadaşlar. O kadar ucuz bir yer. Evet, cephesi görmüş olduğumuz gibi. Şu an anahtar yok. İçerisinde 3-5 meyve ağacı var. Zeytin ağacı var. Portakal var. Nar ağacı var arkadaşlar. Evet, bu köşe parsel. Drone görüntülerimizi izlediniz. Tekrar tanıtımdan sonra drone görüntülerimizi izleme yapın arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Ben bu fiyatlara vallahi yemin ediyorum köylerde bu fiyatlar arsa yok. Yapmanız gereken izlediğiniz videonun alt kısmını tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmında fiyatı yazacak.
Arkadaşlar o kadar ucuz ki, o kadar ucuz. Bakın herkesin gücü yetebilecek bir yerde bu fiyatları bir daha arsa gelmez. Artı bu 3 günde kalacağını zannetmiyorum. Bu arsamızın çok çok ucuz fiyatı, herkesin alabileceği güce sahip. Videomu buradan sonlandırırken Aydın Sultanhisar ilçemizden en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beni izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kim önce kaproyu atar ise arsa onda kalacak. Ne dedik? Kargir ev olarak geçiyor. İçerisinde 2 oda var. Üstü sandviç panelle kapanmış. Altı 4 duvar yapıp evinizi kurabileceksiniz. Burası ilçe. Dağbaşı köy değil arkadaşlar. Evet. Burada bu videomu sonlandırırken evet, geçen aracımızın arkası bilen portakal dolu. Biliyorsunuz ben bol bol portakal çekiyorum, zeytinlik çekiyorum. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kaproyu bir an önce atın. Bu kelepirin altında olan arsa sizin olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.